Aha.
Arkadaşlar oyun başlamadan söyleyeyim. Ben bu oyunun prosuyum. Çok iyi zar tutarım.
Fıtı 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 fıtı.
Evet.
Yat aşağı.
<laughs> Bu ne oğlum? Bu nasıl açılış lan? Mapusa düştüm açılıştan.
V I P'yiz. Oy.
Abi Las Vegas, New York, Chicago üçlüsünü aldık mı kazandık oyunu.
Las Vegas'lı. Kaldırın bize.
Aha.
Selamünaleyküm.
Salih.
Hızlı baş- <chuckles> Ben de geliyorum hemen.
<laughs>
Allah razı olsun. Hızlı başladık oyuna.
Issız bir adada yalnız kalsam yanıma thaldrin alırım.
Ne oluyor?
Ben ödeyip çıkıyorum Ceso. Yapacak bir şey yok.
Görüşürüz belki.
Oo Sydney.
Bir dakika, ben Berke'yle beraber miyim?
Aha.
Hı.
Berke kon oraya. Kon kon kon.
İki ev mi atayım, bir ev mi atayım yoksa tüküreyim mi?
Oraya bir bina yap ya. En, en yükseğini yap.
Belki şey yapamıyor musun?
En yükseğini yaptım.
Mesela
Kameralı business açın arkadaşlar, go. Aa helal Turgut.
Evet,
Lan duo'ya bak ya.
Abi bu ne Londra, Londra Sydney'i aldılar abi.
Şu duo'ya bak ya.
Bitti oyun.
Ben sana dedim Berke. Ben sana dedim abi.
Sen çok iyisin Ceso.
ben ödüyorum Mesut'ta.
Çık abi.
Dur ben kendi kameramı bir tık yukarı alıyorum. Param görünsün. Ha Ceso'nun
Abi
En azından.
parasıymış.
İnşallah deprem çıkar.
okey.
Tamam Salih oraya tekrar uğrayacaktı, güzel oldu.
Ya abicim
Oo Salih çok iyi yere gitti.
Neyse Las, Las Vegas'a Las Vegas'a alırsın abi.
Las Vegas.
Ha Kıbrıs'a gitti. Yavru vatan. Allah kahretsin, hemen vergi borcu lan.
Ah be.
yat aşağı.
Of.
Yat aşağı abi.
Ya, YouTuber'lara vergi borcu.
Ma ma madem Türksün say bütün vergileri abi.
Ha?
Yayıncılara vergi şoku.
Paris.
Paris.
Bunlar her yere aldı bu arada, önemli.
Abi bu map Türkiye mi? Yok hayır değil.
Las Vegas
Salih bug'lı şeye geldi ya Ceso. Yandık.
Hadi bakayım.
yedi yüz on k harcadı, sekiz yüz on alıyor.
Saniye.
Oy, New York'a ben de geldim. Oy.
Oo güzel güzel.
Ceso orada bir ölüm trebi var, farkında mısın?
Selamünaleyküm.
Evet.
Bir de buraya bir dünya şampiyonası bastık mı?
Aha Bali'yi aldım.
Bali mi?
Bali'ciyim.
Mesut Bali.
Bir şey diyeceğim. Salih Abraham Lincoln.
<laughs> Bak <laughs> ya ne dedim ben?
Geri zekalı ya.
<laughs> Abi ne dedim ben? Ben ne dedim ya? Bir dakika önce ben ne dedim ya?
Ne, ne dedin?
Sen burada yoktun. Salih'in şeyi sordu ne diye Mesut dedi. Abraham Lincoln dedik. Dedim ki ceset olsa kesin Abraha esprisi yapardı dedim.
Osaka'yı büyük koyma abi. Osaka.
Ve bir buçuk dakika sonra sen bu espriyi yaptın.
Küçük mü alayım Mesut?
Abi orası şanssızlık yeri, hiç gelmiyorlar ya. Tokyo ve Osaka'ya kimse oturmuyor.
Şey yaptım buraya. Köpek kulübesi aldım Turgut Uygun.
Ha, ne diyorsun?
<laughs>
<chuckles> Geldim abi, ben büyütürüm burayı. Ceset
Gittin oğlum sen.
Londra Sydney'i geçmemiz lazım.
Ha.
Ha bak Hamburg'u da Hamburg Berlin alırlarsa G G.
Almanya. Çok iyi. Çok iyi.
Hı hı.
Ben burada bir pirzola enişte. Ama buradan Vegas'a otururum ben ya. Hissediyorum onu.
Oh şans. Hadi bakalım.
Nasıl deprem çıkacak, Las Vegas bitecek.
Ceso.
Yıktır, yıktırma gelmesin ya.
Oh.
Oo Vegas Vegas.
Abi ye, haksızlık ya,
Abi
Arkadaşlar
Kapat orayı, kapat.
ya.
haksızlık ya.
siz vergileri ödemiyormuşsunuz. Bir elektriğinizi keserim. He.
Güzel güzel.
Vegas'a hemen bir kayyum.
Tamam bir tur gitti. Burayı büyütüyorum.
Direkt üçlü.
Küçüklere şu üçlü koyabiliriz ya devamlı.
Aynen aynen.
Ben, ben yani en sevdiğim oyun League of Legends.
Güzel. Ceso bak iyi ki kapa... Oo, Chicago.
Abi yapma ya.
Shiajao. Neydi?
Orayı almamız lazımdı ya.
Cia Cihago.
Chicago.
Chicago. Aha.
Abi bak o hile var abi, hile ya.
Oha çok iyi çok iyi. Şampiyona ver. Sydney ya da London. Ya da Chicago'ya ver, geri alamasınlar. Aa, sen bilirsin ya. Alamazlar gerçi, hiçbir şekilde paraları yok.
Berke. Oturacakları yeri seçiyorum.
Seç. Helal. Güzel seçim. Vallahi güzel seçim.
Evet, oturalım şimdi. Oo! Ne diyorsun?
Ya bak Berlin'e de aldılar.
Ne diyorsun?
Oyun bitti bu arada.
Abi. <laughs>
Hala.
<laughs> Karşı takıma bak.
Ya ben, bende kart var. Bende kart var. Kart var. Çıkma kartı var.
Sen abi.
<laughs>
Ama ben Aha.
Ben buradan bir Sydney'e oturdum. O tamam tamam tamam.
Aa gitti.
Kurtardım.
Bir dakika bizimkinden Osaka.
Osaka'ya verecek şimdi. Osaka.
Şaka kurtar bizi.
Güzel güzel. İyi oldu.
Ben oradan geçmem.
Oha bir nokta bir milyon mu?
Oy.
Abi yapma yapma
Oy.
Aaaa, Captain
yapma ya.
Yat aşağı.
Cap. Yat aşağı Captain.
Berke ne yaptın?
Abi bu ne ya?
Öde kardeşim. Nakit cash.
Öde öde. Ödemezsin abi, binalarını çökertiriz.
Of. Ceso. Ya biliyordum buraya oturacağım ya.
Hamburg Berlin.
Tokyo'yu almamız lazım Mesut.
Ya abi. <laughs>
Ya Berke.
Berke Bey, bak Berke, Ber,
Ben vallahi full int. <laughs> Chicago'ya git Ceso, Chicago'ya git.
Berke abi domates at.
Mesut Tokyo.
Tokyo mu?
Tokyo ve Chicago'yu almamız lazım.
Tokyo.
Ha, Chicago'yu almış zaten.
Vallahi Tokyo'yu kim Tokyo'ya kimse oturmuyor ki ya.
Ama orada şey oluyor, monopoli oluyor. Ben kartımı kullandım.
Hmm.
Aha. Ulan yine
Okey.
Bayağı iyi.
teğet geçti ya.
Ne oluyor abi? Bu nasıl şans ya?
Deprem deprem.
Böyle şans mı olur? Türkiye'de mi yaşıyorum ya?
<laughs>
Neyse okey.
Oo, kurtardık.
Oo Mesut diye bak sen.
Lyon bombasını engelledik. Şurayı alalım.
Doge.
Mesut diye.
Ben bütün mirası bastım buraya, para yok. İnşallah oturmayız bir yere.
At at çift at. Allah'ın cezası. Ha Turgut hatırladı onu.
Lyon.
Benim bu double rent'i kullanmam lazım ya.
Turgut hatırlıyor musun bunu? <laughs>
Ha, o
Allah.
Ya abi yapma ama böyle bir şey yok ya.
Oy!
Ez, ezdiler.
Allah. İflasa basıyorum Berke.
Bas bir sonrakine <laughs> geçelim. Bu ne oğlum?
Abi işte ödül, ödül, ödül neydi bu arada?
Oğlum bu ne? Her şeyi satmak zorundayız bu arada.
Yani Chicago'yu satma, orayı almaya gidecek. Paris, London, Madrid falan kurtar bir şekilde. Venice var bak, onu da sat.
Al. Gitti.
Siz kaybettiniz ki abi.
Tamam tamam güzel bu.
Bana para gelmiyor.
Berke sol alta bak hemen.
Bakıyorum. <laughs>
Yani ne yapsam?
Ee, Yok. Sende çok para var abi. Direkt Ş- Chicago'ya
Ben şu Berlin'e gideyim ya.
git ya aynen abi.
<laughs> Bu en salak şey bu ya. Ne Osaka'ymış lan.
Şuraya
Ben hayatım boyunca bu oyunu oynuyorum.
A, domates attı sana.
Osaka lan kim attı bana domates? Kesin Mesut attı. Nasıl atıyor Mesut diye domates?
ha, nasıl fırlatılıyor?
Domates sol tıkla sol tıkla abi. Domates savaşı. Domates satamadık. Heh.
Lan atmayın lan domates.
Sen niye buradasın ya?
Ya bu oyun niye altı atıyor abi?
Dur oğlum açacağız. Koş.
Mesut oturmamam lazım. iki x'im var.
Bir şey olmaz ya.
Ha güzel. Güzel güzel. Bunu da alıyorum ben.
Önüne geleni al abi. Sende para çok.
Hı hı.
Şey, Allah'tan param var. Yoksa bir yeri satmayın.
Sıkıntı yok.
Gel.
Oradan Hamburg'a gidebilirsen çok güzel olur.
Tam bir sonrakinde çıkıyorum.
Ha aynen para yokmuş.
Lan bu dom- domat şeyi nereden gelmiş bu lobiye ya?
Domates.
Salih yakala.
Oğlum doma domatesler paralıymış alo.
Lan kim atıyor lan domates?
Nasıl paralı lan?
Ya pa para gidiyor para.
Başta beş tane alıyorsun beleş, sonra parayla alıyorsun. Bir tane gold da alıyor. Bu arada ceset bir yere oturdu.
Lan bitti bitti domatesim bitti.
Al. Lan yakalasana.
Yakala Berke abi yakala.
Nasıl yakalayayım?
Ceset yakala. Ceset tut. Ceset tut. Atıyorum.
Abi suratıma niye atıyorsun?
Aa ceset ya.
Lan domates atmayın da oynayın.
Oha!
Para yok.
Olsun Ceso.
Okey okey.
Belki buradan iki, dört, altı, sekiz kocaman
Ben burayı büyütüyorum.
Ceso ben New York'a gidiyorum ya.
oldu. Burası New York Amerika.
Deprem deprem deprem. Her rakipten yirmi beş iyi para.
Aha!
Güzel güzel.
<laughs> Ceso az kalsın paran olmuyordu.
Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu. Atıyorum.
Mesut Paris, Paris Tokyo. Mesut Paris Tokyo.
Ya deprem geldi şimdi bir yere gidecek şimdi.
Abi deprem gelmesin. Ya bu nasıl bir şey ya?
Ah ya, oha ya abi oha ya.
Salla salla salla.
Ya bize iki x rent geliyor.
Lan oraya niye attın? Ha, o da olur. Çok iyi.
Yarılayalım orayı. Ben gideceğim oraya.
Aa orayı büyütecekler çok.
Ben burayı büyütebiliyor muyum? Al Ceso.
Londra Sydney kombosunu bozmamız lazım. Her an kariyer bitirebilir.
Evet geliyor.
Hayır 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 hayır.
Bize Tokyo ile Paris lazım.
Hayır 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 Mesut aman Ceso hayır hayır
O!
Milyon, milyon.
hayır.
Evet oturduk.
Ya Ceso yapma artık, yapma ya.
Oo. G G B.
Ceso kardeşim ağırlayalım seni Fransa'da.
Abi bug'lı yer bug'lı yerleri almışlar abi full.
Lan battık, kurtulamıyoruz borçtan, bu ne?
Lyon Paris var.
Oho buharlaştı nasıl binalar.
Paralar gelsin bak bak. Ay.
Oy oy.
Of.
Ya bu ne ya?
Ha ver vergilerini. Kaçakçı seni.
Neyse tamam. Ya paramız çok, vergimizi vereceğiz tabii, iyi bir vatandaş.
Oğlum şuraya bir oturun lan, bunu kaç eldir teğet geçiyorsunuz lan.
Oy dünya şampiyonu. Şuraya oturun da oyun.
Of.
Aynen aynen güzel.
Yandık ya.
Sala biraz para ver ya. Ortak değil mi?
Uf, iki milyon oldu lan.
Turgut.
Belki aman diyeyim.
Gel gel.
Turgut ben eğer ki otursam Osaka'ya altı F dördü çekmemiz <laughs> lazım.
Aa orası Madrid almamız lazımdı ya.
Bize bir Paris bu arada Paris, Tokyo, Nice alırsak oyun bitiyor direkt.
Fakülte on üç otuz yedi senin de sekizinci asrın ödülü olsun. Hoş geldin.
Tekli, tekli sıra vurgununda.
Paris Tokyo nice mı?
Hı.
Nice.
Şey Hamburg almamız lazım.
Ver parayı. Oh. İyi bari tekse geldik. Buna da kabulüm.
Vergileri, vergileri öde bir
Ben oyunun başından beri ya vergi ödüyorum ya Salih'e ödüyorum.
Ne?
Anlamadım ki.
<chuckles> Dedim
Evet.
Aşağı.
bir bir atıyor. <chuckles>
Aha bir bir attım ya.
<laughs>
Ha, Hamburg gitti.
Ya of ya abi.
Gerçi parası yok ya.
Parası yok, parası yok da Cesu atma yüksek bak, Las Vegas'a gideceksin sen, hissediyorum.
Las Vegas.
Las Vegas'a gel ya. Las
Las
Belki
Vegas'a gel.
Vegas'a gitme. Hayır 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 hayır, hayır gitme gitme.
<laughs> Gel gel.
Belki sıfırlar.
Geldi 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 geldi.
At ufak
Gel bir
Geldi geldi geldi.
at ufak at civcivler.
çay, bir çayımızı iç.
Hah güzel.
Bir çayımızı iç.
Salih. Ya bu Salih'te ne şans var lan.
Ali abi otel otel.
Burayı da büyütelim.
Otel mi oldu şimdi o?
Evet.
Aynen.
Milan.
Efsane Milan kadrosu.
Ben buraya bir şey dikmiyorum çünkü bir yere oturursam boku yeriz.
Ha, bir bir double'ı attım. Ben buraya bir
Ne oluyor?
<unintelligible> Bayrak.
tükürüyorum.
<unintelligible>
sekiz K.
Nice. Haydi bismillah.
Haydi ceset. Hop.
Güzel.
Aa.
Nice.
Nice. <laughs>
Alamıyor alamıyor. Güzel. Nice Paris Tokyo.
Para para yok geziyoruz sadece.
Güzel.
Abi ya iki x var.
Al sana para Ceso.
Neyse neyse okey. Tamam tamam bu bu sıkıntı değil.
Bir şey olmaz ya yedi yüz K ya.
Sen niye buradasın ya?
Ya dilencinin şeyi olsun.
iki x'in buraya gelmesi şey kötü değil. Daha kötü olabilirdi.
Al sana para Ceso, güzel.
Daha kötü nere olacak? Türkiye mi gelecekti?
Alayım mı la burayı?
Ama alma. Salih abi alma alma.
Al al al.
Al al Salih, al orayı.
Alırsan bir, alırsan bir yere oturursan ekonomi bitiyor direkt.
Al orayı, al orayı.
Al al. Al al.
Dursun burası.
Oturmazsın. Hepsi sizde zaten.
Burayı sonra alır.
Oğlum üşüyeceksiniz.
Buralar bizim ev zaten.
Ya
Ah kurtulduk
Yok
yine teğet
kurtulduk.
yok.
geçiyor. Nasıl teğet geçiyor ya biri?
Aa sattı. Rakibinizi seçtiğiniz bir şehri satmaya zorlarsınız.
Ha güzel güzel.
Berkem şu Chicago'yu verin bana.
Evet.
<chuckles>
Şeyi sattır ya. Tamam o da olur.
Chicago'yu aldım işte. Aa ben niye Sydney'i almadım? Ha otel dikelim şuraya. Selamünaleyküm.
Sen niye buradasın ya?
Güzel güzel.
Ya bir bir atıp duruyorum ya.
Belki bu oyun bize.
İki kişi, iki kişi diyor.
<laughs> Ceso, alayım mı buradan bir şey?
Al al al.
Al.
Sat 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 sat.
Cesedin parası var. Dikkatli olmak lazım bu arada kazanabilirler. Bir dünya şampiyonasına batarız.
Al şimdi oturdum Berlin'e. Of, Chicago'ya gittim Ceso.
Aha.
Keşke
Al orayı da.
Parası yok,
almasaydım ya.
Al orayı.
parası yok, parası yok.
Param yok ki oğlum.
Buradan Osaka. Buradan Osaka'ya da Lyon.
Bo borç vereyim.
Tak. Ha vergi.
Lan yine vergi borcu. Allah kahretsin.
Bir yeri satmak zorunda. Bir yer, <chuckles> bir yere satacak.
Madrid sat Madrid. Ya da Şangay'ı sat.
Şangay'ı satınca yetmiyor. <laughs> Bu Bali'yi satayım
Ödeseydim vergileri abi.
Ma hayır hayır Bali lazım bize.
mı? Bali'yi satıyorum ya.
Hayır hayır niye sat?
Sattım gitti.
Oğlum adamlar şey yapacak.
Oğlum bu nasıl bir loop lan? Hangi simülasyon? Türkiye mi lan burası? Habire vergi ödüyorum ben.
Paris.
Azdas.
Osaka otel otel. üç milyon.
Eyvah. Salih oraya otelledi bir de.
üç nokta bir Aa, Paris'e geldim ama para yok.
Sıcı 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 sıcı.
Eyvah ya.
Berke abi Osaka'nın parasına bak.
Al sana bir otel diktim buraya Ceso.
Thaldrin, Thaldrin bize.
Ceso sana yarıyorum ben. Bende para yok ha.
Hiç sıkıntı değil. Belki ben de kayıp adaya gittim. Acun'la beraber.
<laughs> Ben de geleyim adaya.
Ya bu ne abi? Böyle bir şey mi var ya?
Aha güzel.
Aha iki kat.
Al Ceso sana para.
Paralar bitiyor Salih abi yavaş yavaş.
Bana, bana ne geliyor?
Çünkü senin yerin ya, ben senin yeri atlıyorum.
He.
Al al Salih abi.
Aldım aldım.
Dedim ya sana yarıyorum diye.
Şimdi bir yer al. Şu an para lazım biraz. Şuraya bir otel dikelim de.
Aynen.
Belki bunlar bir yere oturdu mu direkt Mortingenstraße.
G G'ler. Burası benim mi?
Göreceğim şimdi seni.
Benimmiş.
Siz bir Osaka'ya gelin de bir orayın Osaka'nın bir şey kültürünü görün.
Geldim.
Güzel Ceso. Al hemen orayı.
Tokyo'yu almamız lazım. Salih abi.
Helal sana Ceso.
Salih buraya bir
Anime
Chicago
otursun.
kızları, anime kızları Tokyo'da yaşıyormuş.
benim şuraya oturmamam lazım Londra'ya.
Aha oturdu.
Abi bir kere oturun oraya lütfen artık, bir kere ya.
Okey.
Oyunun başından beri teğet geçiyorsunuz.
Bak Londra'ya da senin de yüzde yüz bak. Bak kayıp ben
Ya
Abi kayıp
takılıyorum burada Salih abi.
Mesut adaya düşme artık ya.
Bak ben burada takılıyorum, ben burada takılıyorum.
Aha Ceso.
Tamam tamam okey. Ya öf.
aldın mı? Alamıyor ki.
<laughs> Yok ki para yok, ağzım kokuyor. Hayır hayır hayır. Allah'ım lütfen Osaka gelmesin. Bak rica
Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi.
Hadi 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 Lyon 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 Lyon.
ediyorum Osaka gelmesin.
Osaka Lyon.
Lütfen Osaka gelmesin.
Hadi hadi hadi.
Osaka Onichan. Allah seni kahretsin.
Allah.
Bu oyun gibi ben bu oyunun içine tüküreyim ya.
Ya anim animecilere bu kadar laf yaparsan Berke abi iflas.
otuz bir.
Ya.
Of.
Aa ne oldu Berke?
Ne?
Fotoğrafın gitti.
Berke abi foton yok.
Fotoğrafına ne oldu?
Ya anime kızları gerçekmiş.
Abi Berke'yi çıkartamıyoruz mu hapisten? Türkiye simülasyon oldu bu.
Ben içeride takılıyorum, siz birebir atın. Salih abi.
Allah kahretsin böyle oyun. Çok iyi biliyordum oraya gideceğimi.
Sen takıl orada. Aha double.
Ah lan nasıl çıktık buradan ya? Direkt olarak vergi dairesine gidin. Hop. Param yok ki bir yeri satacağım. Ezik mülkü satalım ya.
Hong Kong senin mi? Sat Hong Kong gitsin. Ha, doğru.
Sevil de benim ya. üç K'dan kurtarmışız.
Ha gerçi ben pembeyim, sen turuncusun şimdi. Fark ettim.
Ben almıyorum ya bir yer.
Atma artık domates. Nasıl alıyoruz bunu?
Belki abi ölüne bir domat domates atalım.
Domat.
Bununla mı atılıyor bu? Oha.
Belki senin için kazanacağım. Hiç sıkıntı değil.
Ceso yatırımı sana yaptım. Otelleri diktim, kazan bak. Bu strateji işe yarıyor genelde. Kıyı kesimlerinde.
Ne?
Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Abo.
Okey.
Oğlum.
Ne? Ben önünde şampiyon abi.
Şey şey. Las, Las Vegas, Las Vegas.
Yani dur bakayım. Çok bir şey fark etmiyor aslında.
Las Vegas'ta şey var ya, etkinlik. Ha, bu ne abi? Az oldu.
İyi okey okey. Orayı büyüteceğiz ama daha. Orası büyümedi.
Allah.
Chat link geldi, linke tıklayın.
Nice.
Aha orası bitti oyun.
Eyvah.
Eyvah. beş yüz milyon olur. Vurgun.
Ya ulan bu Londra Sydney'e nasıl bir kere oturmazlar ya?
Genelde hep oralara oturulurdu.
Evet.
Evet.
Ha ceset.
Ben bu oyunu kaç kere oynadım. Osaka'ya bir kere oturmadım. Bu oyun üç kere mi ne geldik Osaka'ya ya.
İflası vereme.
Ver ver boş ver, çıkalım.
Buradan geri dönüş yok.
Hayır hayır verme.
Çıkalım çıkalım ver.
Aa, bu ne abi?
Ez Çerez.